Parçalar. Hı hı. Onlar kendileri onlar şey. Şeyle hangisiyle temizlemişsin sen onu? Şimdi yuvarlak bir
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long.
Ee, öncelikle jel tırnak yapılacaksa e, tırnağın çok iyi bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. E, kuru manikür e, çok çok önemli. Jel tırnak aşamasına geç, e, geçiyoruz. E, jel tırnağımızı bitirdikten sonra rengimizi seçiyoruz. Tabii e, bu sene e, canlı renkler moda, yeşiller, turuncular, maviler, pembeler. Müşterinin talebine göre e, renk belirliyoruz. Yaşa göre değişiyor. Şimdiki hani e, gençler e, çok uzun tırnaklar ve üstüne de patlak renkler kullanıyor ama orta yaştakiler e, daha kısa, daha sade, hani düz renk tercih ediyorlar. Onun haricinde nail artlarımız tabii e, çizimler falan e, isterlerse yapıyoruz. E, iki buçuk saati buluyor. Hani e, daha uzun da sürüyor. Çünkü e, kuru manikürü aslında en çok da uzun sürüyor. Çünkü hani kenardaki kürtiküller falan onların temizlenmesi gerekiyor. Ne kadar süre kullanıyoruz? E, bir aylık bir zaten kullanım süreci oluyor. Dip bakımı geliyor. E, dipleri temizliyoruz. E, yine kuru manikürünü yapıyoruz. E, jel bakımını yapıyoruz. Diplerin yine aynı şekilde dolgusunu veriyoruz. Yine e, renk değişecekse, hani aynı rengi kullanacaksa tekrardan aynı renk ama farklı bir renge geçiş yapmak isterse başka renklerde sürebiliyoruz. E, uzman ellerde yapıldığı takdirde hiçbir e, zararı olmaz.